Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli Akrep Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere yirmi altı Şubat haftasında yaşayacaklarınızdan bahsedeceğim. Dikkat etmeniz gerekenleri söyleyeceğim. Önerilerim ve uyarılarım olacak. Ee, dolayısıyla dikkatli bir şekilde ben sizin yerinizde olsam can kulağıyla dinlerdim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girer ve üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıklarsanız Akrep Burcu'nu burada bulabilir ve burcunuzla ilgili tüm paylaşımlara buraya tıklayarak erişim sağlayabilirsiniz. Akrep burcu yirmi altı Şubat haftası içerisinde sizin için ev ve aile konularını mümkün olan en iyi şekilde planlamanın ve organize etmenin iyi olacağı önemli bir dönem geçireceksiniz. Evinizdeki durumu zorlaştıracak ya da başka zorluk ve sorunlar yaratacak hiçbir ihmal ya da hata yapmamalısınız. Ailenizin rahatlığı ve uyumu büyük ölçüde size bağlı olacaktır. Özellikle de herhangi bir nedenle evde daha fazla zaman geçirmek zorunda kalırsanız, olası zorluklardan bazıları duygusal olarak istikrarlı olmanızdan ya da çeşitli kaprislerin etkisi altında kalmanızdan kaynaklanacaktır. Her anlaşmazlığı ya da hoş olmayan durumu çok acı verici ve hassas bir şekilde karşılayacaksınız. Zor durumlar ortaya çıktığında ya da hoş olmayan haberler aldığınızda çok daha fazla öz kontrole ve pozitifliğe ihtiyacınız olacak sevgili Akrep burçları. Hafta başında çevrenizdeki insanların sizinle konuşmaktan çekinmeyeceklerini bilmek güzel olacak. Onlara karşı duygu ya da enerji olarak ne gönderirseniz karşılığını alacaksınız. Günlük yaşamınızda ortaya çıkacak yeni insanları kabul etmeniz daha da zorlaşacaktır. İyi bir gelişme, bir çocuk haberi ya da gençle ilgili planlarınız ya da işleriniz söz konusu olabilir. Hamilelik ya da doğumla ilgili haberlerden memnun olabilirsiniz. Genel olarak yaşayacaklarınız size bir şeyler öğretmeyi amaçlayacaktır. Kendinizi bilgili ve yetenekli görürseniz zorluklarınız daha büyük olacaktır. Ancak dinlemeye, öğrenmeye ve gelişmeye açıkça, açıksanız sizin için önemli ve yapıcı bir dönem geçireceksiniz. Üzüntü anlarının ruhunuzun dinlenme zamanları olduğunu unutmayın sevgili Akrep burçları. Bir çıkar uğruna ya da bir hevesi tatmin etmek için evinizdeki insanları kandırmaya e, ya da manipüle etmeye yönelik her türlü girişimden kaçınmalısınız. Herhangi bir hile ya da e, yalan Sizi sadece garip bir duruma sokmakla kalmaz, aynı zamanda aile içi ilişkilerde hoş olmayan bir uyumsuzluğa da neden olacaktır. Size yakın bir kadınla iletişim kurmak zor olacaktır. Ancak bunun hatası sadece onun olmayacak. Yani dönün şöyle birazcık da kendinize bakın, hata arayın sevgili akrep burçları. Akrep burcu kadını aile bütçesi konusunda dikkatli olmaya devam edeceksiniz ve gelir, kredi alma, kira, e, alma, miras ya da benzeri parayla ilgili konularda bazı olumlu gelişmeler de yaşayacaksınız. Yaşayacağınız bazı olaylar gelecekte yaşanabilecek gelişmeler ve bunun hayatınıza nasıl yansıyacağı ile ilgili soruların yanıtlarını bulmanıza neden olacaktır. Akrep burcu erkeği duygusal hassas, sevgiyi isteyen ve arzulayan kişiler olacaksınız. Daha çok erkekle iletişiminiz tesadüfi olmayacak. Genellikle asıl işinizle ilgili olacak ve dikkatinizi bu dönemde çekecek diğer ek faaliyetlerle ilgili olacaktır. Sevgili Akrep burçları, sizler hakkında yirmi altı Şubat haftasına dair söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah biraz zorlanacaksınız bu hafta ama inşallah önerilerimi ve uyarılarımı dikkate alırsanız haftanız daha güzel geçebilir diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umudunuzu kaybetmeyin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.